Bugün sizlerle son dönemlerde hepimizin kafasını kurcalayan bir konuyu konuşacağız. Altın daha ne kadar yükselebilir? Son dönemlerde altın fiyatlarında bir yavaşlama, bir soluklanma, bir yan yana gitme gibi bir durum yaşıyoruz. İşte benim bu videoda cevabını aradığım soru şu. Altın bu nefeslenme dönemini bitirip yeniden güçlü bir yükseliş dalgasına gitmek zorunda mı? Yoksa artık buralar böyle zirve diyebileceğimiz yerler mi? Bu videoda sana sadece altın yükselecek demeyeceğim. Çünkü zaten bundan hoşlanmıyorsun. Ben de bu şekilde anlatım yapmıyorum. Biz bu videoda altının neden yükselmek zorunda olduğunu ve bunu zorunlu hale getiren küresel ekonomik gerçekleri, enflasyon yapısını, dünyadaki para akışının nasıl ilerlediğini ve Türkiye'de gram altını etkileyen kur artı ons bileşimini tek tek tane tane fakat sıkılmadan anlatacağım. Ve şunu da en baştan söyleyeyim dostlarım, bu videoda anlattıklarım tamamen benim kişisel görüşlerim ve tahminlerimdir. Asla ve asla al, sat gibi öneriler veyahut da yatırım tavsiyesi olarak almayın. Kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım yapıp yapmamak tamamen sizin kişisel fikirlerinizdir. Şimdi önce en temel yerden başlayalım. Neden altın? Neden başka bir şey değil? Bak, tarihte birçok şey para olarak kullanıldı. Tuzundan buğdayına, gümüşünden deniz kabuğuna, bugün kripto varlıklardan dolar, euro gibi birçok para birimi var. Ama binlerce yıl boyunca devletler değişti, imparatorluklar yıkıldı, teknoloji değişti. Fakat insanların değer olarak atfettiği şeylerden biri hep altın oldu. Altın sadece bir yatırım aracı değil, kuşaklar boyu nesiller arası aktarılan bir değer deposu. Dedelerimizin çeyiz sandıklarından Merkez Bankası'nın kasalarına, gelin setlerinden devlet hazinelerine kadar her seviyede altın var. Bu da bize şunu gösteriyor. Altın aslında moda diyeceğimiz bir yatırım aracı değil. Sistemin çekirdek kısmında duran bir değer. Ve tarih bize şunu defalarca ispat etti. Değer deposu olan varlıklar kısa vadede dalgalanabilir ama uzun vadede mutlaka kendini enflasyona ve krizlere karşı korur. Hatta üzerine yazar. İşte benim altın için yükselmek zorunda dememin ilk nedeni bu. Sadece bugünün fiyatlarına bakmıyorum. Binlerce yıllık bir değer alışkanlığına bakıyorum. Şimdi sana bir soru sorayım. Mahallende, iş yerinde, aile sohbetinde birine şu soruyu sorsan. Elinde yüklü bir paran olsa ve dünyada işler karışsa, yani ortalık karışsa en güvenli nereye kaçarsın? Bunun için ne cevap alırdın? Dolar diyenler olur, ev arsa diyenler olur ama büyük bir çoğunluk bir noktada şunu söyleyecektir. Altın. Neden? Çünkü altının ekonomik teorilerden bağımsız çok daha eski bir gücü var. Psikolojik güveni var. Siyasi kriz olur, altına kaçarız. Bölgesel savaş riski çıkar, altına kaçarız. Ekonomik belirsizlik olur, altına kaçarız. Bankacılık sisteminde güven azalır, gene altına kaçarız. Yani altın insanların panik anında doğal bir sığınağı haline gelmiş. Bugün dünyaya baktığımızda enflasyon yüksek, borç seviyeleri rekorlarda, jeopolitik krizler patlamaya hazır. Büyük ekonomilerde bile sallantı var. Böyle bir ortamda insanların güvenli limanına kaçarken Ya ben altına girmeyeyim de daha riskli olan kriptoya kaçayım demesini beklemek çok da zaten mantıklı değil. Evet, kripto paralarda da bir dönem çok ciddi ilgi gördü, hala da görüyor. Fakat altının yeri kriptonun alternatifi değil. Altın sistemin sigortası gibi. Kripto ise sistem dışı bir deney alanı gibi düşünebilirsiniz. Ben bu açıdan baktığımda insanlık psikolojisi değişmediği sürece altının güvenli liman rolü de çok değişeceğine inanmıyorum. Bu da uzun vadeli fiyat anlamında yukarı yönlü zorunluluk gösteriyor bana. Şimdi biraz böyle geriye gittiğinizde pandemi dönemini hatırlayın abi. Dünya durdu, üretim durdu, herkes evine kapandı. Merkez bankaları trilyonlarca dolar para bastı. Normal şartlarda ne olması gerekiyor? Altının uçması gerekiyordu, öyle değil mi? Ama ilgilenenler bilir, altın ne yaptı? Evet, yükseldi ama beklenen kadar sert bir yükseliş yapmadı. Asıl coşku borsayla kripto tarafına aktı. Bana sorarsan bu çok kritik bir sinyal bizim için. Altın pandemi döneminde potansiyelinin tamamını kullanmadı. Yani içindeki yukarı gitme enerjisi henüz tam olarak boşalmadı. Bu ne demek? Şu anlama geliyor. Bugün baktığımız fiyatlar aslında sistemde biriken tüm riskler tam olarak fiyatlanmış olmadığı anlamına geliyor. Kısacası altın şu anda ben bana düşeni tam olarak yapmadım. Hala elimde cephane var, hazırda bekliyorum diyor. Şimdi gelelim bugüne en çok yaklaşan noktaya. Enflasyon. Enflasyon neydi? En yalın haliyle söyleyeyim, paranın sessizce erimesi. Bugün dünya genelinde gelişmiş ülkeler de dahil olmak üzere enflasyon ya yüksek ya da hala hedefin üzerinde. Enflasyon yükselirken ne oluyordu peki? Paranın alım gücü düşüyordu, maaşlar geriden geliyordu, birikim nominal olarak dursa bile reel olarak eriyordu. Ve tarih yüzlerce kez gördü ki enflasyon dönemleri emtiaların ve özellikle altının ön plana çıktığı dönemlerdi. Şimdi burada çok kritik bir ayrım var. Merkez bankaları ne yapıyor? Faiz arttırıyor. Teoride nedir? Faiz artarsa altın düşer. Para mevduata girer. Peki pratikte ne oldu? Faiz arttı ama enflasyonun üstüne çıkabilen reel faiz oluşmadı. Yani matematiği şöyle düşünün. Enflasyon %10 diyelim, faiz de %6. Kağıt üzerinde faiz var ama gerçek anlamda paran hala eriyor. İşte tam da bu noktada insanlar şunu sormaya başlıyor. Madem paramı TL'de, Euro'da, dolarda tutarken reel olarak kaybediyorum, o zaman neden gerçek bir varlık olan altına kaçmayayım diyor. İşte bu sorgulama önümüzdeki dönemde altının işine çok yarayacak bir psikolojik ve ekonomik zemin oluşturuyor. Bu yüzden diyorum ki enflasyon bu seviyelerdeyken, reel faizler bu kadar tartışmalıyken altın için yukarı yönlü potansiyel hala masada ve üstelik güçlü. Bununla beraber kripto para ve borsa tarafını da işin içerisine kattığınızda bakın bugün günümüzde bile en büyük ama en büyük kripto para fenomenleri, borsa fenomenleri mutlaka ve mutlaka fiziki ya da dijital altınlarını cebinde kenarda tutuyorlar. Çünkü neden? Belirli bir parayı saklamak için güvenli limanda tutuyorlar. Bu da ne anlama geliyor? Oranın her zaman güvenli ve paramın değerini koruduğu anlamına geliyor. Şimdi çok sorulan bir soruya gelelim. Ufuk, Amerika'da faiz artarsa altın ne olur?
Klasik cevap şu: faiz artarsa dolar cazip hale gelir, altın baskılanır. Bu teori normal dönemler için geçerli ama biz şu anda normal bir dönemde miyiz? Hayır. Şu anda devasa küresel borç var, enflasyon tam olarak kontrol altına alınmış değil, merkez bankaları ince bir ip üzerinde yürüyor gibi. Amerika faiz arttırıyor ama hala şu soru dönüyor ortalarda. Bu faiz artışları gerçekten enflasyonun üzerine geçecek ve uzun vadeli pozitif reel getiri sağlayacak mı? Cevap net değilse dolar çok cazip oldu, herkes dolara kaçsın, altınını satsın demek de maalesef ki o kadar kolay değil. O yüzden ben bu dönemde faiz artışlarının altın üzerindeki baskısını eskisi kadar güçlü olmayacağını düşünenlerdenim. Evet, kısa vadede dalgalanmalar olur, haber akışlarıyla iniş çıkışlar mutlaka görürüz ama büyük resimde enflasyon yüksek, jeopolitik riskler yüksek ve sistemsel borç yükü yüksek. Bu tabloya baktığımızda da altının tamamen bitmiş bir hikaye olduğunu söylemek bana hiç mantıklı gelmiyor. Zaten altını yorumlayan herkes de masaya bunları koyuyor ve bunlar üzerine bu yorumları yapıyor. Fakat bu kadar derin ve net bir anlatımı maalesef ki hiç kimsede bulamadım. O yüzden ben anlatmak istedim. Aynı zamanda buraya kadar anlattıklarımda fark ettiysen hiçbir şeye sadece yükselecek diye anlatmadım. Tam tersine mantığını anlatarak ilerlemeye çalışıyorum. Ben bu kanalda sadece şu coin uçacak ya da bu hisse patlayacak gibi boş heyecan satmak yerine senin kafanda finansal bir düşünce sistemi oluşturmaya çalışıyorum. Eğer bu tarz içerikler hoşuna gidiyorsa dostum, şu aşağıda bir beğeni butonu var. Ona böyle hafifçe bir dokunursan hem bana destek olursun hem de YouTube bu içeriği çok daha fazla insanın önüne çıkarır. Henüz abone değilsen de şöyle düşün. Bugün izleyip geçtiğim bu video belki 6 ay sonra yatırım kararında sana ciddi destek olacak bir perspektif bırakacak. Bu yüzden kanala abone olup bildirimleri açarsan ben yeni bir video attığımda sen de ilk haberdar olanlardan birisi olursun. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Gelelim para akışının doğasına. Şunu unutma, para kaybolmaz. Sadece yer değiştirir. Borsalar belli bir süredir oldukça yüksek seviyelerde dolaşıyor. Kripto piyasasında da dönem dönem büyük girişler ve büyük çıkışlar görüyoruz. Risk iştahı yükseldiğinde para borsaya, kriptoya gider. Risk iştahı düştüğünde ise aynı para daha güvenli limanlara dağılır. Peki bu güvenli limanlar neresi? Devlet tahvilleri, güçlü para birimleri veyahut da en önemlisi altın. Şimdi düşünelim. Eğer önümüzdeki dönemde borsalarda bir düzelme, kripto paralarda da yeni bir kar realizasyonu gelirse bu piyasalardan çıkan para nereye gidecek? Daha riskli bir yere mi yoksa daha sakin, daha köklü bir varlığa mı gidecek? Benim kişisel görüşüm şu: büyük fonların, kurumsal yatırımcıları, sisteme yön veren aktörlerin bir kısmı parayı parktan otoparka alırken altını ciddi şekilde değerlendirecek.
Bu da ons bazında altına, dolaylı olarak da gram altına önemli bir yükseliş potansiyeli sağlayacak. Bir diğer konumuzda maalesef ki pek iç açıcı olmasa da gerçekleri konuşmak zorundayız. Jeopolitik gerilimler. Bugün dünyaya baktığımızda birçok noktada sıcak çatışma riskleri, ülkeler arası enerji savaşları, ticaret savaşları, bölgesel gerginlikler görüyoruz. Herhangi bir bölgede yarın sabah şu iki ülke arasında tansiyonlar iyice yükseldi haberi geldiğinde bile piyasalardaki ilk refleksi şu oluyor: riskten kaç, güvenli limana sığın. Ve güvenli liman denilince en başta kafaya altın yazılıyor. Bu yüzden ben jeopolitik riskler belli bir eşiğin altına inmediği sürece altının orada uzun vadeli hikayelerinin bitmiş enstrüman olduğunu hiç düşünmüyorum. Tam tersi, her yeni kriz ihtimali altının sigorta primi gibi biraz daha yükseleceğini söylüyor bize. Şimdi gelelim ülkemizi, yani bizim en çok ilgilendiren yere, gram altına. Türkiye'de gram altın dediğimiz şey iki motorla çalışan bir araç gibi. Birinci motoru ons altın fiyatı, dolar bazında düşünün bunu. İki, dolar bölü TL kuru. Bu ne demek biliyor musun? Bak burası çok önemli. Bunu lütfen ama lütfen çok iyi anla. Eğer ons altın yükselir, kur aynı kalırsa, yani dolar kuru aynı kalırsa, ons altın fiyatı yükselirse gram altının fiyatı gene yükselir. Bak ons altın yükseldi, dolar aynı kaldı, gram gene yükselir. Tam tersi oldu, ons sabit kaldı, dolar yükseldi, gram gene yükselir. İkisi de eğer ki yükselirse bu sefer gram altında çok güçlü bir atak görürüz. Şimdi Türkiye gerçeğine baktığımızda enflasyon yüksek. Kur tarafında zaman zaman baskılama girişimleri olsa da uzun vadede yön yukarıya doğru devam ediyor. Bir de parası olanlar, yani tasarruf sahipleri TL'de kalmanın ne kadar riskli bir şey olduğunu artık çok iyi biliyor. Böyle bir tabloda insanlar peki ne yapıyor? Kimisi dövize kaçıyor, kimisi gram altına kaçıyor, kimisi gayrimenkule kaçıyor. Ama gram altının diğer kaçma yerlerindense gram altının şöyle bir avantajı var. Hem likit, hem bölünebilir, hem fiziksel, hem de sistem tarafından artık oldukça tanınan, takip edilen bir ürün. Ben bu açıdan baktığımda ons altının küresel taraftan aldığı potansiyeli kurun da içerisinde desteklemesiyle önümüzdeki dönemde gram altın için ciddi bir yukarı çıkma potansiyelinin masada olduğunu düşünüyorum. Şimdi burada bütün bunları toparladığımızda klasik olan bir soruya da cevap vereyim. Ufuk, dolar mı altın mı? Bu soruya tek bir kalıpla cevap vermek çok doğru değil. Çünkü herkesin risk algısı, gelir durumu, borçluluk seviyesi, vade farkı, her şey burada herkesin özelinde olan bir durum. Ama ben kendi adıma şöyle söyleyebilirim. Dünyada enflasyon yüksek, jeopolitik risk yüksek, para politikaları çok kırılgan. Türkiye'de kur tarafında ciddi baskılar var fakat uzun vadede yön yukarıya. Gram altın, ons ve kurdan dolayı çift motorlu destekleniyor. Yani yukarı yönlü gidebilecek durumda. Boşta param olsaydı eğer ki bunu en azından bir kısmını gram altında değerlendirmeyi mantıklı bulan taraftayım. Bu benim tamamen kişisel duruşum. Bu asla ve asla al-sat sinyali değil. Sadece bu tabloya bakıp Neye daha yakın durduğumu seninle paylaşıyorum. Gelelim çok sorulan başka bir soruya. Fiziksel altın mı yoksa bankadan altın hesabı mı açmak? Benim buradaki yaklaşımım çok net. İkisi de farklı amaçlara hizmet ediyor. Dijital altın tarafında hani alım satım tarafı biraz hızlı. Evet, biraz makas farkı var. Ama bankada tutuyorsun, uğraşmıyorsun, saklama derdin yok. Fiziksel altın tarafında da psikolojik olarak çok iyi geliyor. Yani elinin altında güvende olduğunu hissediyorsun. Herhangi bir savaş anında veyahut da işte jeopolitik bir risk anında elinin altında altın olması sana ekstra bir güven veriyor. Ben şahsen uzun vadeli altın alımlarımın tamamını fiziksel olarak yapmayı tercih eden taraftayım. Çünkü bir noktada yatırım sadece rakamlardan ibaret olmuyor. Gece kafanı yastığa koyduğun zaman kenarda, köşede, kasanda, sağında, solunda altının olduğunu bilmek de güven veriyor. O yüzden kimine göre dijital daha mantıklıyken kimine göre de fiziksel daha mantıklı olabiliyor. Bu tamamen kişisel, kişinin kendine göre vermiş olduğu bir karar. Evet dostlar, bugün bu videoda altının neden yükselmek zorunda olduğunu ve neden kısa sürede yatay giden fiyatların aslında hikayenin bittiği anlamına gelmediğini anlatmaya çalıştım. Şunu bir kez daha açık açık söyleyeyim ki net otursun, bu videoda hiçbir varlık için net bir hedef fiyat veyahut da bir tahmin tarih vermedim. Vermeyi de doğru bulmuyorum. Çünkü piyasalar sadece rakamlardan ibaret değil. Duygular, kararlar, krizler, sürprizler, bunlar hayatımızda olan şeyler. Benim görevim burada sana şuradan al, buradan sat demek değil. Bence asıl görevim senin kafanda mantıklı, tutarlı bir çerçeve oluşturmak. Eğer ki anlattıklarım kafanda bir şeyleri oturttuysa yorumlarda fikrini mutlaka ve mutlaka yaz. Katılmadığın yer varsa özellikle yaz. Çünkü gelişim biraz da fikir ayrılıklarından besleniyor. Videoyu buraya kadar izlediysen büyük ihtimalle bu içerikten bir şeyler almışsındır zaten. Hem bu emeğin karşılığı olarak hem de bu tarz finansal içeriklerin daha fazla kişiye ulaşması için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma lütfen. Yeni videolarda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Paranı da zamanı da akıllıca yönet. Hoşça kal.